Ben baskılara boyun eğmedim. Feodal bir topluma baş kaldırdım. Bedeli ağır oldu ama ben müzik sevdamdan vazgeçmedim. İçimde hep babadan kalan Kürtçe stranlar söylemek vardı. Ana dilimde söylemek istiyordum. Bu özlem hep yüreğimi yakıyordu. Dedi ve baskılarla dolu hayata yelken açtı. Ama hep direndi. Halkın taçsız, tahtsız kraliçesi ya da tacını kadınların taktığı kraliçe Ayşe Şan. Kürt kadın dengbej. İçine doğduğu toplum ve toplumun geleneklerine ters düşmek pahasına hayallerinin peşinden giden bir kadın. Eyşana Kürt, Eyşe Han, Eyşana Osman, Eyşana Ali isimleriyle tanındı. Kadın dengbeji söyleyemez diyen bir aileden Kürtçe şarkı söylemek yasaktır diyen bir devlet kadar baskının her halini iyi tanıdı. Ölsem de Kürtçe şarkı söyleyeceğim dedi ve kararlılığından hiç ödün vermedi. Ayşe Şan yoksulluğun, erkek sistemin, zihniyetin, sürgünün, acının, yani yaşamını tam bir cehenneme çevirdiği kadın dengbejlerden biriydi. Yaşadığı toplumun kurallarına ve geleneklerine uymak yerine içinden gelen sesi dinledi. Dengbejlik geleneğini devam ettiren ilk kadınlardan biri oldu. Yaşadığı dönemde dengbejliği erkeklerin tek eline bırakmaya razı olmadı ve bu gelenekte kadınlara yer açmak istedi. Kendisinden sonraki pek çok kadına umut oldu. Kadere, Dayike gibi unutulmaz şarkılara ruh ve can veren sanatçıydı. Hayatına hep sürgünleri sığdırdı. Ursula K. Le Guin'in sürgünde yaşamak için doğmuştum anlaşılan ve eve dönmenin tek yolu ölmekti dediği cümle bile Ayşe Şan'ın sürgününü asla anlatmaya yetmeyecekti. Şarkılarında kendi hayatına tanık olduğu yalnızlık ve baskıyı dillendirdi. Bütün acılarını vakur bir şekilde karşıladı. En büyük derdini annem diye tanımlayan Ayşe Şan, Dayike ile artık Kürtlerin tüm annelerinin yüreğinin sesi oldu. Kendi yaşamında tanık olduğu Kürtlerin acı ve baskı dolu yaşamını şarkılarında anlattı. Ezilmişlik kendisiyle beraber büyük acı ve keder yaratır dedi. Bir kadın olarak yaşadığı baskılara, bir Kürt kadını olarak dilinin ve kültürünün yasaklanmasına direnmekten hiç vazgeçmedi. Verdiği ağır bedellerle tarihe adını yazdırdı. Bugün klasik haline gelmiş birçok önemli Kürt şarkısını müzik folkloruna kazandıran Ayşe Şan, özellikle Kürt müziğinin yasaklı olduğu dönemlerde dinlenen bir isim oldu. Yaşadığı baskılara rağmen ülke sevgisini hiçbir zaman yüreğinden atmadı. Kürt müziğinin efsanevi kadın seslerindendi.
Yanık, kor gibi, kızıl kadife bir sesi vardı. Dönemin ünlü halk müziği sanatçılarından Nezahat Bayram, Ayşe Şan ile beraber sayısız konserler verirdik. Sevilen bir sesti. O konservatuarlı olmamasına rağmen pek çok konservatuarlı sanatçının okuyamadığı türküleri çok rahat ve düzgün bir şekilde okurdu. Sadece Türkçe okumazdı. Kürtçe, Farsça, Arapça ve Rum türkülerini çok güzel yorumluyordu diye anlattı Ayşe Şan'ı. Egemen bütün zihniyetlere karşı savaşarak ayrıldı aramızdan. Acılarını, sanatını ve direnişini miras bıraktı bizlere. Yitik bir vasiyetle. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Diyarbakır'da dünyaya geldi. Tanınmış ve varlıklı bir aileden gelen Ayşe Şan'ın annesi Haciye Hanım, Erzurumlu Hacı Mustafa Bey'in kızı, babası Osman ise Cibran aşiretine mensuptu. Babasının aynı zamanda kendi döneminin tanınmış dengbejlerinden olması dolayısıyla küçük yaşta müzikle tanıştı. Evlerinde kurulan dengbej divanlarıyla Kürt müziğini, kültürünü, tarihini, kılamlarını öğrenerek ilk müzikal eğitimini aldı. Bu sürecin kendi üzerindeki etkisini, keşke Diyarbakır'daki evimizin duvarlarının dili olsaydı da dengbej gecelerini anlatsaydı. Evin dip köşesinde dengbejleri dinlerdim. O kadar dinlerdim ki biri beni çağırsaydı aniden irkilirdim diyerek anlattı. Diyarbakır'da yirmili yaşlarına geldiğinde kadınların bulunduğu ortamlarda Kürt klasik kılamlar, ilahiler seslendirdi ve dinleyicilerin beğenisini kazandı. bin dokuz yüz elli sekiz yılında babasının isteği üzerine evlendi ve bu evlilikten bir kızı oldu. Kendi rızasıyla yapmadığı evliliği kısa sürdü ve eşinden ayrıldı. İstemeden erken yaşta yapılan bu mutsuz evliliğin ardından kadınların şarkı söylemesinin tasvip edilmediği ve günah sayıldığı bu ortamdan ayrıldı. Kendi yolunu çizmek ve hayatını yeniden kurmak üzere genç yaşta Antep'e gitmek zorunda kaldı. Antep'e yerleşirken ilk iş terzi atölyesi kurup çalışmak oldu. Daha sonra yerel bir radyoda Kürtçenin yasaklı olması nedeniyle Türkçe şarkılar söyleyerek müzik yaşamını sürdürmeye çalıştı. ellilerin sonlarına doğru İstanbul'da nispeten daha ılımlı bir atmosferde ilk Kürtçe kırk beşlik plağını çıkardı. Bu plakta bir taraftan geleneksel dengbej parçalarını yorumlarken diğer taraftan kendi yaptığı parçaları da seslendiriyordu. bin dokuz yüz altmış üç yılında sanatın merkezi olarak görülen İstanbul'a yönünü çevirdi. İstanbul'a giderek Kürtçe ve Türkçe şarkılar seslendirdiği konserler verdi. Kürtçenin yasak olması nedeniyle Türkçe ağırlıklı iki kaset, sonrasında Kürtçe kasetler yaptı. Ez Hazalim şarkısıyla tanındı. Kürtçe okuduğu şarkılardan dolayı ciddi baskılarla karşılaştı ve bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Almanya'ya giderek sürgün hayatı yaşamaya başladı. Almanya'dayken on sekiz yaşındaki kızı Şehnaz'ı kaybetmesi üzerine zor günler yaşadı ve sanat yaşamına bir süre ara verdi. Unutulmaz şarkılarından biri olan Kadere isimli bestesini bu yıllarda yaptı.
Gel yar, yar kaderim. Neyleyim yar, herkes gibi bana olmadın yar. Ettin beni gezer bir piyade. Oldun kalkanıyla mızrağıyla bir süvari. Bindin yetim halkın sırtına yar. Yar, yar kaderim, yar. Ah kaderim, erittin beni. Sürgündeki yaşamını benim dertlerim ne kitaplara ne romanlara sığar. Söylesem bitmez şimdi diyen Ayşe Şan, ilk plağım dört parçadan oluşuyordu. Bir değil, iki değil, yirmi bin değil, çok fazla sattı ilk plağım. İki defa intihara kalkıştım. Çünkü benim sırtımdan, benim sesim sayesinde dört beş firma milyoner oldular. Fabrika mağaza açtılar demişti. yetmişlerin sonlarına doğru Türkiye'ye geri döndü. Artık birçok şey eskisi gibi değildi Şan için. İstanbul'da yaşamı umduğu gibi gitmedi. seksenler bütün kızgınlığıyla Türkiye'yi esir almış ve bu durum Kürtçe şarkı söylemek isteyen Ayşe Şan için büyük bir engel teşkil ediyordu. Bütün baskılara rağmen Şan hala Kürtçe söylüyor ve direniyordu. Şan'ın bu ısrarı tehditlerin ve baskıların artmasına neden oldu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının sonlarında artık Şan için Bağdat'ın yolu gözüktü ve gitti. Bağdat Radyosu'nda çalışmaya başladı. Ayşe Şan'ın sesi artık Bağdat Radyosu'nda dinleniyordu. Ayşe Şan burada Kürt müziğinin birçok önemli ismiyle tanışma, birlikte çalışma ve konser verme imkanı yakaladı. Ayşe Ali adıyla sesini duyurmaya başladı. bin dokuz yüz doksanlı yıllara gelindiğinde Kürtlerin mücadelesine Ayşe Şan da Verin Peşmerge, Nevrözü Diyarbakır şarkılarıyla ses verdi. Yaşadığı zorlu hayatı, ezilmişlik kendisiyle beraber büyük acı ve keder yaratır. Eğer bizim de özgür bir ülkemiz olsaydı, halkımız da kendi değerlerinin kıymetini bilirdi. Biz halkımızın ve ülkemizin ezilmişliğine feda olacağız diyerek anlattı. Daha sonra tekrar Türkiye'ye dönerek İzmir'de çocuklarıyla birlikte yaşamaya devam etti. Ayşe Şan, kardeşleri ve akrabalarının ölüm tehditleri sebebiyle doğduğu ve çok sevdiği Diyarbakır'ı bir daha göremedi. Bir tek annesi onu sahiplense de akrabalar izin vermediğinden ölümünden önce son kez onu görmek isteyen annesinin isteğini yerine getiremedi. Annesinin mezarını da bir kez olsun ziyaret etmesine izin verilmedi. Annesinin hastalığı ve ölümü üzerine Ayşe Şan'ın yaşadıklarını Heyvaxdaye adlı bestesinde dile getirdi. Ve annesine bu dünyada kimsem kalmadı, kimsesizim diyerek yakardı. on sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan altı yılında İzmir'de kanser hastalığına yenik düşerek aramızdan ayrıldı. Ayşe Şan cenazesinin Diyarbakır'a defnedilmesini vasiyet etmesine rağmen bu isteği gerçekleşmedi ve cenazesi İzmir'de çok az kişi tarafından defnedildi. Ayşe Şan çok istediği Velateme Diyarbakır eserinde dile getirdiği o memleket hasretini asla bitiremedi.
Sürgün anca ölünce biter diyen Lequin'i haksız çıkarıyordu bu durum. bin dokuz yüz seksen iki yılında çıkardığı ve sözleri de kendisine ait olan Garibin Çilesi Mezarda Biter albümünde belirttiği gibi Garibin Çilesi Mezarda Biter sözü Ayşe Şan için geçerli değildi. Ölümünden sonra bile üzerindeki baskılar sona ermedi.